Selamlar millet, ben BloodpointTV'den Subutay. Bugün sizinle Onryo oynayacağız. Hızlıca avantajlarımıza geçelim. Hızlıca ilk avantajımız zalim kucaklama. Bir kurbanı kancaya astıktan sonra kurban kancadan 16 metre uzaklaştığımızda bütün jeneratörler 10 saniye boyunca engelleniyor. Eğer 4 nişana ulaşırsak, yani her kurbanı en az bir kez asarsak bu sefer 40 saniye boyunca bütün jeneratörler kapanıyor. Oldukça güzel bir perk olduğunu, avantaj olduğunu düşünüyorum. Diğer avantajımız acımasız fırtına. Bir jeneratör %90 ilerlemeye kat ettiğinde bir skill check soruyor sürekli tekrarlanan %90'dan %100'e gelene kadar bir skill check soruyor kurbanlara. Eğer bunu kaçırırlarsa jeneratör 20 saniye boyunca engelleniyor. Bunu da hiç alışık olmadıkları bir avantaj olduğu için genelde tutturamıyorlar. Bunu da olabildiğince hızlıca jeneratörü tutmak için kullanacağız. Bir sonraki avantajımız yoz müdahale. Bize en uzak 3 jeneratör oyun başı 120 saniyeliğine kapanıyor. Eğer biz birini yere düşürürsek avantaj iptal oluyor. Bir sonraki avantajımız okyanusun çağrısı. Bir jeneratöre hasar verdikten sonra 70 saniye boyunca normal gerilemesini %150 kadarını daha fazla geriliyor. Bu da oldukça güzel bir avantaj. Hızlıca eklentilerimize geçelim. Kulübe tabelası yansıma sonrası TV'lerden açılma süresi 4,5 saniye azaltıyor. Güzel eklenti. Bir diğer eklentimiz eski gazete. Belirme halindeki görünmezlik süresini de %33 arttırıyor. Hızlıca oyunumuza geçelim o zaman. Evet, ilk maçımıza geçtik. Hadi bakalım. <clears throat> Bu haritayı da pek sevmiyorum ya ama yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan? Jen Rush'a aşırı müsait. Ama deneyeceğiz bir şekilde. Gördüm. Vurdu. Da jeneratörü de vurayım. Yavaş yavaş. Çıkamadım. Okyanusu çağrısını bir daha vuralım. Buradan kaset bitiriyoruz kattakilere. Neyse şunu kıralım önce. Sonra şuna vuralım. Aa. Kötü oynadım ya. Tamam, bu sefer vurdum. Yok.
Bence onu yemedim ama neyse, canı sağ olsun oyun. Şu jeneratör kapanmıştı az önce. Ha, gördüm. Açıkta yakalandın. Geçmiş olsun. Gel buraya. Şu anlık iyi gibiyiz. Şuraya tekrardan vuralım. Ama gördüm. Sana vurayım en azından. Sana vurayım en azından. Yani. Şu jeneratör de yapılıyor. Duydum onu. Gördüm. Hani görmemiş gibi şöyle gideyim. Böylece önüme atlarsın. <laughs> Asalım. Şu televizyona gidelim. Gördüm. Yani. Buraya vuralım hele. Buradan atla balık varmış. Yeni öğrendim. Haydi. Tamam. Vurdum vurdum. Aa! Atlamadı. Ya ilkinde kıvrak attı. Sonra gitti normal attı. Yok tamam. Gördüm. Şu televizyona gidelim. Bu da hızlanmış. Bu sefer vurdum. Üst kattaki jeneratöre de bir baktım. Şöyle bunu vuralım. Hepsi yüksek. Hepsi çok yüksek. Direnmeliyim.
Bak hemen geri geliyorlar. Nerede bu? Sağır mıyım? Kör müyüm? Ha. O bitti. Güzel. Geç kaldım. Şu an sorun hepsinin çok yüksek olması ya. Çok tehlikeli. Yok. Şunlara, seslere baksanıza ya. Patlattı. Yani neden? İyi gel benden. Allah Allah. İyi hadi bakalım. Gördüm birine. Şu, yanlış. Hangisini durdurayım? Hepsi çok yüksek. Eyvah kuzen eyvah. Neyse 4 nişan olduk en azından da. Gördüm onu. Şuradan önüne çıkmayı deneyeceğim. Ya yok, buraya vurmam lazım. Çok sessizim ama. Hı hı. Boşa bir çabaydı. Şu jeneratör.
Nasıl? Şimdi sen bir öl bakayım. Çok fazla kaset yüküne maruz kaldığı için ölecek. Bunu hesaba katmamıştı. Şuna vuralım. O niye lan? Buradan. Şu jeneratörü de vurmam lazım. O da yüksek. Ay ay ay. Halledeceğiz ama halledeceğiz. Gördüm. Şu televizyondan çıkayım, kaset vereyim. Hadi hadi devir. Ben şuradan televizyondan çıkayım. Bay bay. Önüne bak önüne. Bunu da asalım hızlıca. Buraya. Gördüm. Kanca. Bakın bu da ölecek. Eğer yere düşürebilirsem. Vurdum. Şunu da kıralım. Şöyle görünmez şey kaybolmuş da gezelim. Eğer bunu düşürebilirsem çok güzel olacak çünkü. Ne yapıyorsun burada? Nereye gidiyorsun kuzum? Bay bay. Öldü. Ve tek kaldı. Kapaklı dibimizde şans. Mükemmel. Oyun az kalsın elimizden kayıyordu ama iyi oldu. Çok iyi oldu. Gördüm.
Merhaba. Üzgünüm ama merhamet eyleyemem. Ölmek zorundasın. Benim için. Oldukça güzel bir maçtı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni atıp abone olup yoruma istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz saygı çerçevesinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.